Kadınlarına ve Akrep Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlarıyla başlayacağım yorumlarıma, daha sonra erkekleriyle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım Akrep Burcu kadınlarının ve Akrep Burcu erkeklerinin bu haftaki potansiyel enerjisi, aşk hayatı, arkadaşları ve dostlarıyla olan bağlantıları, kariyer yaşantısı, aile ve akrabalarıyla olan ilişkileriniz nasıl seyredecekmiş tarot kartlarım Akrep Burcu kadınları ve Akrep Burcu erkekleri için neler söyleyecek hep birlikte göreceğiz. Akrep Burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. Akrep Burcu kadınları Mart ayının ikinci haftası için kartlarımı kestim. Akrep Burcu kadınlarının potansiyel enerjisi. Geçmişe dönük hayaller, geçmişe dönük bağlantılar, geçmiş yaşantınızdaki olan o duygusal yaşadığınız ilişkilere özlem, çocukluk yıllarınızda duyduğunuz özlem, geçmiş yaşantınızdaki olan kişilerin varlığını hissetmek eylemleri içerisinde enerjinizi yoğunlaştıracağınız bir zaman dilimine hazırlıklı olun. Sanki geçmiş yaşantınızdaki insanları hayatınıza geçiş almak istemeniz, onlarla tekrar yeniden enerjinizi yükseltmek isteme eylemleriniz bu hafta çok sık yaşanacak hanenizde sevgili Akrep Burcu kadınları. Akrep Burcu kadınlarının aşk hayatıyla ilgili bir takım seçenekler var. Hayatınızda ilişkinizi yönlendirmek için, ilişkinizi şekillendirmek için bir takım seçenekleri gözden geçiriyorsunuz ve bu seçenekler maddi kazanımın en sağlam, en yüksek derecede sizi tatmin edecek olan kariyer yaşantınızla ilgili olabilir ya da sizi tatmin edecek maddi gücü olan, sizi hayatta ve ruhsal anlamda dengede tutacak adamı seçmenizle birlikte harekete geçen bir enerji. Bu enerji muhtemel olasılıkla geçmiş yaşantınızda ya da yakın geçmişinizde tanıdığınız ve bu tanıdığınız bilgili, görgülü, maddi gücü yüksek, kariyer yaşantısında başarılı sahibi olmuş ve bu başarı sahibi olmakla birlikte size belki bir teklifte bulunuyor. Bu teklifle birlikte bu insana karşı duygularınız bir aşka, bir duygusal yoğunluğa dönüşebilir. Aman Akrep Burcu kadınları, bu duruma hazırlıklı olun. Bu adamın da size karşı duygularının olup olmaması hususunda ya da bu adama kendinizi beğendirmek için yerli yersiz yapacağınız alışverişler, kendinizi güzel hissetmek için ve çok farklı bir kadın gibi göstermek hususunda ya da bu insanın sizi hayatına kabul etmek ya da bu insanı ciddi anlamda hayatınıza almak için onun istediği gibi bir Akrep Burcu kadınına dönüşmeniz söz konusuymuş bu hafta sevgili Akrep Burcu kadınları. Akrep Burcu kadınları biraz ilişkide kesenin ağzını açıyorsunuz. Sanki yaşadığınız ilişki, evliliğinizin de monoton giden bir zaman aralığı var ise partnerinizle işte bu hayatınızda bulunan adamla biraz daha bütçeyi zorlayarak ufak bir tatile gitmek, kendinizi mutlu edecek, şımartacak durumlarla ilgili alanlar yaratmak eylemleri içerisinde bulunacağınız bir Mart ayının ikinci haftası var. Biraz daha böyle temkinli davranıyorsunuz. Fakat temkinli davranmaktan ziyade hayatınızda bulunan adamın hoşuna giden ve keyif alacağı noktalara değinmek, onlara erişmek için biraz böyle yerli yersiz alışverişler yapmak, onun ruhuna erişebilmek için yerli yersiz sürprizler hazırlamak ve bu sürprizler doğrultusunda da biraz bütçenin zorlanmasıyla ilgili olan bir durum var. Temkinli davranmak istiyorsunuz ama ilişkinizle ayakta tutmak için ve ilişkinizdeki adamı da kaybetmemek hususunda inanılmaz derecede titizlikle davrandığınız bir zaman süreci var sevgili Akrep Burcu kadınlarının hanesinde. Kariyer yaşantınıza geldiğim zaman sevgili Akrep Burcu kadınları, kariyer yaşantınızdaki toparlanma süreci, toparlanma evresi artık tamamen geri planda kalmış. Çünkü şu an çalıştığınız alandan bazı problemler artık rafa kaldırılıyor. Artık neyin ne olduğu belli ya da uğrak noktalarınız, başlangıç noktalarınız ya da kendinizi gösterme alanlarınız, referans almak istediğiniz ya da referans olduğunuz yerlerle bağlantıda olduğunuz kişilerle ilgili olan dağınık süreç artık kendini normal akışına bırakıyor bu hafta. Biraz daha olan olayların üzerine çalışmak, olan durumların üzerine yoğunlaşmak, bulunduğunuz potansiyel monoton neyse bu kariyer yaşantınızla ilgili yaşadığınız enerji, bu enerji aslında sizin zaten bildiğiniz, yaptığınız, görüştüğünüz ve beklemedeyseniz bekleme sürecinizin devam ettiği, çalışmaktaysanız çalışmakta olduğunuz sürecin devam ettiği bir zaman dilimi. Şöyle de bir şey var. Sizin kariyer yaşantınızda uğraştığınız alanla ilgili bir takım hayal kırıklıklarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu karşı karşıya hayal kırıklığında yaşadığınız durumlarda sizin bu geçmiş yaşantınızdaki bu insan kim ise bu insanın mesleki anlamda sizin hayatınıza girişiyle birlikte oluşacak enerji maalesef ki kariyer yaşantınızda bazı yıkımlara sebebiyet verebilirmiş. Buna da hazırlıklı olun sevgili Akrep Burcu kadınları.
Bu problemli süreç neyse biraz kariyer yaşantınızı size hayat mücadelesinden çekiyor sanki bu adam. Ya da bu aile içi tartışmalar, önceden yaşanmış problemin gündeme gelmesiyle birlikte bazı hayal kırıklıklarının yaşanacağı, bazı tartışmalı ortamlar, bazı mücadele verdiğiniz durumlardan vazgeçmek, vazgeçmişliklerle birlikte sorumluluk aldığınız yerlerin başka bir insana sorumlulukların devredilmesi. Bir işin başına geçtiğiniz anda o işin başına geçtiğiniz noktadaki paylaşımlardaki personel eksikliği, bu personel eksikliğinin yerine geçmek. Böyle bir enerji var kariyer yaşantınızda bu hafta Mart'ın ikinci haftasında. Aşk, kariyer ve aile ve akraba ilişkilerinize baktığım zaman sevgili Akrep Burcu kadınları, ailenizdeki bu sözü geçen ve cümleleri de tamaatkar olduğunuz bir takım kişiler artık devreden çıkıyor. Aileniz, akrabalarınız size destek veriyor, sizinle birlikte hareket etmek istiyorlar. Siz de onlara destek veriyorsunuz, destek çıkıyorsunuz. Fakat aile ve akrabalarınızın, ya akrabaları da çok uzatmaya gerek yok. Aileniz diyelim. Ailenizdeki bazı yönetimde olan bir adamın düşüşüyle ilgili bir enerji var. Bu enerjiyle yoğunlaşmak, bu adama destek çıkmak, sağlık problemleriyle destek çıkmak, kariyer yaşantısıyla ya da maddi bir destek çıkmak, bu adamın düşüşüyle birlikte sizin hanenize ve bünyenize gelecek bir, yani ölüm vefat durumlarıyla ilgili olan kısımda büyük birinin size bırakmış olduğu veraset ve mirasın mal paylaşımı var bu hafta Akrep Burcu kadınlarında. Yani geçmişten gelen bir bereketin hanenize gelmesiyle birlikte şu an çalıştığınız yerin kariyer yaşantınızın sonlanmasıyla ilgili bir bereketin yönlendirilmesiyle ilgili, başka bir meslek alanınıza geçişlerinizle ilgili, geçmiş yaşantınızda keyif aldığınız bir meslek alanıyla ilgili tekrar girişimde bulunmak isteme eylemleri, şu an yaptığınız işten sıyrılmak eylemleri, bunlarla bir enerji var ve siz seçenekler arasında yoğunlaşıyorsunuz.
Bu seçenekler arasında karar vermek hususunda konfor alanınızda yıpratmamak için mücadele verdiğiniz ya da sürekli harcamada bulunduğunuz yerlerden kaçmak, kurtulmak eylemleri. Evet, bir şeyin hayalini kurdunuz, peşinden gittiniz ama baktınız ki bütçe çok dağılıyor, çok böyle üzerinde yoğunlaşmışsınız. Birden oradan tasınızı tarağınızı toplayıp kaçmak eylemleri gibi gibi enerjiler sizinle birlikte oluyormuş bu hafta sevgili Akrep Burcu kadınları. Bir taraftan duygular tekrar tazeleniyor. Bir taraftan hane içerisindeki miras, veraset olayları ya da alım satımlarla ilgili durumlar hareket kazandığı için para sirkülasyonunun fazlalaştığı, paranın da yönlenmesi ve şekillenmesi doğrultusunda seçeneklerin değerlendirilmesi, seçenekler değerlendirilirken de geçmiş yaşantınızda keyif aldığınız ama bir şekilde kapattığınız ya da bu işe sonlandırıp başka bir işle meşgul olduğunuz, bu şu anki zamandaki iş yerinizin sonlanması ve eskiye dönük tekrar işinize geri dönmek eylemleri içerisinde bulunduğunuz bir zaman sürecine hazırlıklı olun sevgili Akrep Burcu kadınları. Mart ayının 3. haftasında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Akrep Burcu erkeklerine. Sevgili Akrep Burcu erkekleri, Mart ayının ikinci haftasına da geçiş yaptık. Mart ayının ikinci haftasında bakalım Akrep Burcu erkeklerini neler bekliyor? Kartlar neler söyleyecek Akrep Burcu erkekleri için? Akrep Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım. Akrep Burcu erkekleri Mart ayının ikinci haftası için kartlarımı kestim. Ve Akrep Burcu erkekleri, bu hafta siz inanılmaz derecede insanları yargılar bir durumla haftaya geçiş yapmışsınız. Sanki siz kendiniz sütten çıkma ak kaşık, diğerleri herkes suçlu, herkesin hatası var ama sizin hiç hatanız yokmuş gibi bir psikolojiyle birlikte insanları yargılamak, insanları suçlamak, insanlar yapsın ya da yapmasın duru görü olarak insanların iç dünyasına geçiş yapmak hususunda inanılmaz derecede auranız, çakranız yükselime geçmiş sevgili Akrep Burcu erkekleri. Aman aman iğnelerinizi sokuyorsunuz bu hafta millete. Sizi gören kaçsın diyebilirim yani. Öyle bir enerji var bu hafta sevgili Akrep Burcu erkeklerinde. Evet, iyi de yapıyorsunuz. Bu terapi gibi geliyor aslında Akrep Burcu erkeklerine. Bu Akrep Burcu erkekleri aslında bilmediği, öğrenmek istediği konular hususunda da yargılayıcı davranmak durumunda kalacağınız bir enerji var. Çünkü için içinizi yediğiniz, kuşkulandığınız, kurgulandığınız, kimseye söyleyemediğiniz bir takım olayları farklı insanları baz alarak sonuçlandırmak hususunda ve karar vermek hususunda bilgi sahibi olmak hususunda yargılayacağınız bu enerji sizin aşk hayatınıza da yansımış. Aşk hayatınızda da bu kadar panik olduğunuz, aldatılıyor muyum, iftiraya uğruyor muyum, yalan mı söylüyorlar, şudur budur mu falan filan derken bu hafta Akrep Burcu erkeklerinin çoğunluğu bir takım gerçeklerle yüzleşiyor. Bir takım aşk hayatınızdaki kötü cümleleri yanlış algılamak ya da hayatınızdaki bulunan kadının sizin hakkınızda küfür mü söylüyor, küfür mü ediyor, sizi gerçekten seviyor mu diyerek onu istemeseniz de yargılayacağınız, onun duygularının erkeksi yönünün harekete geçmesi için farklı enerjiler vereceğiniz, kendi kendinize ya yapmasam iyi olur ama bakalım ne tepki verecek deyip böyle kadın arkadaşınızla biraz kurgucaladığınız, biraz üzüntülü durumların yaşanacağı bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Aha, ilişkinizde aslında pişmanlıklar da var bu hafta. Bir kendinize ya da ilişkinizde yapmış olduğunuz hatalarla yüzleşmeniz, bir ayrılış, bir terk ediliş var. Bir ayrılıktan sonraki yaşanan üzüntünün tekrar toparlanması için biraz yalnız kalma eylemleri ve yalnız kalma eylemlerin haricinde hep karşı tarafı suçlamak, karşı tarafı eleştirmek, hep kadın arkadaşınız ya da hayatınızdaki bulunan kadının eksi yönleri baz alınarak hayatı şekillendirmek, kendinizin yapmış olduğu hatayı kabullenmemek, ısrarla kabullenmemek ve ısrarla kabullenmediğiniz için de hep böyle karşı taraftaki bu üzüntülü durumun toparlanması hususunda kendi kendinize iş dünyanızda yaşayacağınız stresli zaman aralığından bahsediyor kartlar. Mart ayının ikinci haftasında Akrep Burcu erkekleri için. Akrep Burcu erkekleri yargısız infaz da yapılıyor sizinle ilgili. Hayatınızdaki bulunan kadın siz onu çok seviyor olabilirsiniz. Siz ona çok değer veriyor olabilirsiniz ama kadın eğer sizi sevmiyorsa, kadın eğer sizi istemiyorsa siz üzülün diye ya da bu ilişkiyi bitirin diye ya da sizi kendi iş dünyanızda potansiyel enerjinizi düşürürsün diye size inanılmaz derecede baskıcı tavırlarla sizin uykunuzu kaçıracak, sizin böyle gıcık olduğunuz, sinir olduğunuz, bam telinize basılan duygularınız neyse onun üzerine gidilecek bir duyguyla sizi böyle kuşkulara, kurgulara yönlendirilecek bir zaman dilimi var. Siz de aynı şekilde davranıyorsunuz. Kuşkucu, şüpheci, karşı tarafta da kuşkucu, şüpheci ve ayrılık noktasına, birbirinizi kırıcı noktalara gelecek bir zaman dilimi var. Aman aman bunu dikkat edin sevgili Akrep Burcu erkekleri. Sevgili Akrep Burcu erkekleri, kariyer yaşantınızda inanılmaz derecede eğlenceli, hareketli, Ve paranın şekillenmesi, yönlenmesi adına arkadaşlarınızla kurduğunuz diyaloglar, iş bağlantılarınız o kadar keyifli ve güzel geçecek ki bilgi sahibi olduğunuz ve bilgi sahibi olduğunuz alanda da kendinizi gösterdiğiniz yeni girişimler, yeni anlaşmalar ve güçlendiğiniz bir zaman dilimi var kariyer yaşantınızla ilgili. Ve kariyer yaşantınızla ilgili alana baktığım zaman bir taraftan da birlikte iş yaptığınız iş ortaklarınız olabilir. Akrabalarınızla ilgili bir iş yaptıysanız bunlarla ilgili alanda bir ayrılık süreci, bir kopma süreci var. Kariyer yaşantınızın farklı bir yerde boyutlanması, daha çok keyif aldığınız alana yönlenmeniz, daha çok zevk aldığınız alanla irtibata geçerek bu alanlarla iş yapmak eylemleriniz, kariyer yaşantınızın bitimiyle ilgili yeni iş bağlantıları kurmak istediğiniz, özellikle ve özellikle bu zamana kadar eğitildiğiniz, öğrenim gördüğünüz ve bilgi sahibi olduğunuz, referanslarınızın olduğu, potansiyelinizin olduğu alanlarda çalışmak istediğiniz için farklı bir yerde çalışıyor iseniz burayla ilişkinizi bitirmek, kendi alanınızla ilgili olan yerlerle görüşmelerin sık olduğu bir zaman dilimine geçiş yapan Akrep Burcu erkekleri, evet bu keyif aldığınız ve gerçekten eğitimli olduğunuz alanlarda kendinizi göstermek ve buralarda kendinize iş arama eylemleriniz olumlu yönde gelişecek ve akrabalarınız, aileniz sizin gerçekten kendi krallığınızı, kendi cennetinize, kendi mutlu olduğunuz alanda yaşamanızı o kadar çok istiyorlar ki. Ama geçmiş yaşantınızda, yakın geçmişte yaptığınız bir takım hatalardan dolayı kalp kırıklıkları yaşadığınız için, bir takım yıkımlar yaşadığınız için tedirgin davranıyorlar. Tabii ki mutlu olmanızı istiyorlar. Tabii ki sizin iyi bir hayat ve iyi bir yaşantı sürmenizi istiyorlar. Ve kuşkuları ve sizin hayatınızla ilgili eleştirilmeleri sizin toparlanmanız için aslında biraz da oluyor. Yani siz kendi kendinize şey yapıyorsunuz, ya bunlar bana sürekli suçluyorlar, sürekli yargılıyorlar, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar dediğiniz bir zaman süreciniz varsa Mart ayının ikinci haftasında böyle bir zaman aralığı yaşarsanız bu eleştiriler sizin zaten kendi alanınızda toparlanmanız için yapılan eleştiriler. Bu eleştirileri lütfen kulak arkası etmeyin. Kendi kendinizi suçlamanız ilişkinize de yansımış, kariyer yaşantınıza da yansımış. Kariyer yaşantınıza yansımasından ziyade o kadar çok kurgular, o kadar çok düşüncesel, o kadar yapboz parçalarını birleştirir gibi tamamladığınız zaman resmi bakmışsınız ki bir takım insanlar kazık atmış, bir takım insanlar iyi niyetinizden sebeplenmiş. Bu iyi niyetinizden sebeplendiğinden dolayı işten soğutmuş, aşkınızdan soğutmuş, hayatınızdan soğutmuş ve bir takım mutlu olduğunuz anların yıkımına geçilmiş. Fakat sayın Akrep Burcu erkekleri, aileniz ya da arkadaş çevreniz ya da toplu bir paranın hanenizde bulunmasıyla birlikte siz mutluluğunuzu, kendi mutluluğunuzu tekrar yerine getirebilmek için bu eğlenceli alanlar ya da harekete geçtiğiniz noktalar, eğitim aldığınız yerler, bilgi sahibi olduğunuz yerler hususunda tekrar yeni bağlantılar yapacağınız, görüşmeler yapacağınız, eski bağlantıda olduğunuz insanlarla görüşme içerisinde olacağınız, ne yapabiliriz düşüncesiyle harekete geçeceğiniz Mart ayının ikinci haftasına hazırlıklı olun der kartlar sevgili Akrep Burcu erkekleri için. Düzenli olarak görüşmede olduğunuz insanlar var ise bu düzenli olarak görüşmede olduğunuz insanlarla irtibatınızı bu hafta kesmemeye özen gösterin. Çünkü bu insanlar sizin daha sonraki zaman aralıklarında size yardımcı olacak, destek olacak insanlarmış. Bilginiz olsun sevgili Akrep Burcu erkekleri. Wow. Mart ayının 3. haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.